Uyuşturucuyu mesela bugün kokain kullanıyor ise kişi zamanında ben işte ilk başta 14 yaşında esrar içtim dediği zaman ben katı suretle o kişinin esrarla kokaine geçtiğine inanmıyorum.
Hı hı.
Çünkü kişinin kendi yapısındaki oluşan merakı ve kendi iç dünyasında saklamak istediği o travma yaşamı veyahut o yaşadığı dünyayı esrar kesmemiştir.
Hı hı.
Onu daha çok kesmek için, içindeki acıyı sindirmek için ya eroin kullanmıştır yahut da onu daha çok içindeki korkuyu üst düzeyde hal edebilmek için kokaine geçmiştir diye yorumlayabilirim.
Hı hı.
Eğer öyle bir şey, yani esrar başlangıç, sert uyuşturuculara başlangıç bir maddesi olarak değerlendirecek olsaydık, Türk kültüründe esrar kullanım çok eskilere dayanır.
Ne kadar eski? Osmanlı dönemine gidebiliyor muyuz?
Bizim Osmanlı döneminde tabii evler yani esrarı toplantılarında, odak halinde, daire şeklinde, İç Anadolu'da bir büyüğün denetiminde ortaklaşa tüketilirdi.
Hı hı.
O zamanlar başka şeyler de tüketebilirdi. Fakat Türk kültüründe, Türkiye kültüründe daha doğrusu diyelim, esrarın mümkün olduğu kadar küçük yaşta insanlara verilmemesine dikkat edilirdi. Çok haklı, bugün sosyal psikolojik ve psikopatolojiden öğrendiğimiz kadarını esrarı küçük yaşta alan kişilerin kendi reseptörlerinde hazmedemeyerek belki bir halüsinasyona dönebilir.
Hı hı.
Halüsinasyonda küçüklüğünde yaşamış olduğu bir korkuyu da tetikleyebilir ve dolayısıyla psikoza dediğimiz bir evreye geçebilir diye bir yaş yani oluyor. Bunları biliyorlar.
Hı hı.
Engellemiyor. Eğer esrar sert uyuşturuculara geçiş maddesi olarak görülmüşse Lübnan'da, Fas'ta, Cezayir'de veyahut da Yemen'de veyahut da Afganistan'da.
Bütün Orta Doğu'da hatta, değil mi? Hı hı.
Çünkü buradaki gelen insanlarla da birebir burada çok konuştum, çok görüştük ve onların normal güncel yaşamında çok rahat tüketildiği bir madde.
Hı hı. Evet sevgili izleyiciler, bir pazar sohbetinde daha sizlerle birlikteyiz. Hepinize merhabalar. Bugün yine her zaman olduğu gibi birbirinden değerli konuklarla bildiğiniz gibi sohbetler gerçekleştiriyoruz. Bugün yine çok sevdiğim, çok değer verdiğim ve çok iyi bir arkadaşım olan sevgili Orhan Akbıyık'ın evindeyiz. Merhabalar Orhancığım.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bildiğim kadarıyla sen uzun yıllar farklı projelerde, derneklerde hizmetler verdin. ODAK adlı derneğin Nokta projesini de aynı zamanda yönettin. Bu dernek aynı zamanda uyuşturucu bağımlısı ya da uyuşturucu kullanan gençlere de hizmet veriyordu. Doğru mu?
Doğru.
Neler yapıyordu bu dernekler? Biraz bahseder misin?
ODAK bir taşıyıcı dernek idi. Kuruluşu 80'li yıllara dayanır. ODAK Derneği'ni oluşturan kadroda çok eskiden tanıdığım, sosyal demokratların içerisinde gelişen, yönlendiren, yöneten Çok verimli insanlar vardı. Onlar zaten bu derneği kurmuşlardı. Onların sayesinde bir proje geliştirme imkanım oldu ve bu taşıyıcı dernek o zaman projeyi üstlendi. 1982'lerde falan biz ilk başta uyuşturucu bağımlılarına rehberlik nasıl yapılabilir üzerine kafa yoruyorduk. Ki o dönemde ben Fachhochschule für Verwaltung Rechtspflege'de araştırmacı olarak çalışıyordum. Ve bu araştırmada suç işleyen gençlere ağır hapis cezası yerine eğitici ceza verilebilir mi sorusunu araştırıyorduk yabancılara göre. O dönemde çocuğun bir tanesi bir tane spor ayakkabısı çalmıştı. Oğlum diyorum ya spor ayakkabısına ihtiyacın var mıydı ki bunu çaldın? Değer zaten 30 lira. Kafam iyiydi abi dedi. Kafam iyi deyince benim dikkatimi çekti. Ve dolayısıyla benim o gencin bana kafam iyi misin demesiyle beraber ben yönümü değiştirdim. Ve bu suç işleyen gençlerin üzerine ağırlıklı olarak eğilmeye ve onların sosyal yapılarını, sosyal psikolojik yapılarını incelemeye heveslendim.
Hı hı.
Bu doğrultuda da bir araştırmamız oldu. Kendimize ait kurmuş olduğumuz bir araştırma kurumumuz vardı Alman arkadaşlarımla beraber. O dönemde Berlin'de suç işleyen gençler var mı? Uyuşturucu kullanan gençler var mı? Bu uyuşturucu kullanan gençler hangi suçlara maruz kalıyorlar? Ve uyuşturucudan dolayı almış oldukları ceza tedavi etmek amaçlı mı yoksa hapiste normal yatarak mı icra ediyorlar diye. Bu doğrultuda o zaman 1983, 82, 83 yılında 1080 kişinin üzerinde bir bilgi kaynağına ulaştık. Bunlarla birebir görüşme imkanlarımız oldu ve vardığımız sonuç uyuşturucu bağımlısı kullanan veya uyuşturucu kullanan kişilerin uyuşturucudan dolayı maruz kaldıkları kanun dışı hareketlerden aldıkları cezayı çekmek için hapise giriyorlar. Araştırmamızda o zaman gördük ki uyuşturucu kullanan kişilerin hapisten önce bir tedavi etme hakkını kullanma gibi bir imkanları var.
Hı.
Fakat bizimki de bu imkan.
Yasal imkanları. Hı hı.
Tabii yasal imkan, bu kanuni olarak değerlendirilmiş. Bunu bizimkiler kullanmıyor. O zaman ikinci bir soru daha yönlendirdik. Bir projemiz daha oldu. Kısa küçük bir proje. Berlin'de var olan uyuşturucu bağımlıların yardım kuruluşlarına kaç kişi son 1,5-2 sene içerisinde, yani 1980'den 83'e kadar müracaat etti ve bu müracaat eden kişiler hangi tür yardımı aldılar, hangi tür tedavi imkanlarından faydalandılar diye bir sorunun açıklık kazanması bir araştırmamız oldu.
Hı hı.
Elde ettiğimiz veriler o zaman beni ürkütmüştü. Başvuran yabancı gençlerin, uyuşturucu kullanan gençlerin çoğu yardım almak için uğraşıyorlar. Fakat yardımı tam alma aşamasında vazgeçiyorlar. Hapis cezasını tercih ediyorlar.
Hı hı.
Bunun üzerine biraz daha kafa yorunca kişilerin var olan kurumlarda uygulanan Danışmanlık hizmeti, yani rehberlik hizmetinin ve aynı zamanda tedavide uygulanan yöntemlerin kültürlerine çok uzak kaldığını gördüm. Ve bu doğrultuda o zaman dedik ya bunların kültürlerinden anlayacak, bunların dilini konuşacak, bunların dilinde bunlara okşayacak, bunlara küfür edebilecek bir kurumun olması lazım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve bu vesileyle 1984'te 83'ün aslında ortasında Jugend und Drogenberatung diye bir dernek kuruldu ilk önce.
Gençlik ve Uyuşturucu Danışma Merkezi.
Bağımlılarına danışma.
Hı hı.
Buraya ben işte atandım ve ilk olarak buraya yabancı olan bir eleman aldık ama hiç uyuşturucuyla, psikolojiyle, sosyal psikolojiyle, sosyal şeyle ilişkisi olmayan bir eleman aldık.
Hı hı. Hı hı.
Bu eleman da ben o zaman bir meyhanemiz vardı bizim. Yani meyhanenin adı meyhane.
Hı hı. Berlin'de Kantstrasse'de olan değil mi?
Evet.
Hı hı.
Orada tanıyordum. Burada barmenlik yapıyordu.
Hı hı.
THK'de çalışıyordu. Sarhoş olan kişilerle bu kişinin çok iyi ilgilendiğini gördüm ben.
Hı hı.
Daha güzel konuşuyor, sohbet ediyor, sakinleşiyor. <coughs> Dedim ben bu adamı işe alacağım. Bu işi o yapar <laughs> diyerek de ilk uyuşturucu bağımlılarına yardım eden Sayın Rıza Kavasoğlu bu vesileyle bizim ilk elemanımız oldu. Kendisi zaten Alman filolojisi mezunuydu. Adapte olması ve öğrenmesi çabuk oldu. İlk uzmanlarımızdan birisi de oldu ve böylece biz bir çalışmaya başlamış olduk.
Peki 40 yıl öncesinden bahsediyoruz. 84 yılında ilk o alanda çalışmalar başladı. Daha öncesine dayanıyor ama hazırlık aşaması ve sonrası. Bundan 40 yıl öncesine baktığımızda bağımlılar arasında o zaman da Türkiye'liler, göçmenler tabii ki vardı. Günümüzde bir artış gözlemleniyor aradan 40 yıl geçtikten sonra. O zaman gençler, özellikle uyuşturucu çok sık kullanan ya da bağımlılar hangi uyuşturucuları kullanıyordu?
Şimdi uyuşturucu kullanımı bir nevi bir zaman kültürüne bağlı gelişen bir faktördür.
Hı hı.
O zamanın popüler uyuşturucusu özellikle uyuşturucunun temin edildiği miktara ve cinsine bağlıdır. O dönemlerde özellikle Türkiye kökenli uyuşturucu gelirdi Avrupa'ya ve baş aktörü eroindi.
Türkiye kökenli miydi? Neden Türkiye kökenli?
Çoğunlukla Türkiye'den gelirdi.
Türkiye'den geliyordu. Hı hı.
Ya da Türkiye üzerinden gelirdi, o nedenden diyelim.
Hı hı. Hı hı.
Ve tüketimini bizim gençlerin, daha doğrusu Almanların yaygın olarak kullandıkları bir uyuşturucu maddesiydi. Eroindi. Eroin popülerdi o zamanlarda. Bizim gençlerin de bunu kullanması o dönemlerde her zaman olduğu gibi hızlı bir şekilde illegal yoldan para kazanma hevesine kapılarak uyuşturucu satıcıların çok kolay tuzağına düşüyorlardı. İlk saptalarımızda Bu göze çarpıyordu.
Hı hı.
Uyuşturucu bağımlısının tanıdığının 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 satıcı olduğu ortaya çıkıyordu.
Hı hı.
Ve dolayısıyla kişi böylece başlamış yani bizim gençler arasında uyuşturucu o dönemlerde LSD olsun, ekstazi olsun, yani bu uyarıcı haplar özellikle başı çekerdi.
Hı hı.
Dördüncü favori uyuşturucu o zaman esrardı.
Hı hı.
Halen daha esrar başı çeker.
Hı hı.
Ama o dönemlerde esrar dördüncü, beşinci şeylerde. Esrar da özellikle o dönemlerde Kuzey Afrika'dan gelen esrarlar çok tercih edilirdi. Bir de Lübnan sarısı dedikleri bir madde çok tercih edilirdi.
Hı hı.
Türkiye'den gelen esrar pek o zamanlar söz konusu olmazdı. Yani getirisi fazla olmadığı için herhalde o kadar eğilmemişlerdi.
Hı hı.
O zamanki uyuşturucu kullanan gençler ağırlıklı olarak bu maddeleri tüketirlerdi.
Peki hemen bir şeyi merakımı af buyur. O zamandan bugüne tabii ki çok şey değişti.
Buyurun.
Aradan 40 yıl geçti ve esrar, kanabis Almanya'da artık serbest. Yani serbest olmaya çalışıyor.
Serbest olmaya çalışıyor diyelim.
Belki hekim izninin verilmesinde bazı sıkıntılar hala var. Ama insanlar üzerinde esrar bulundurduğunda kendi kullandığı miktarda olduğu zaman 25 grama kadar yanılmıyorsam en azından hakkında soruşturma açılmıyor artık.
Evet.
Ve yarın öbür gün kulüpler açılacak. Kulüplerde kulüp üyelerine serbest bir şekilde kendi kullanımları için esrarı verilecek.
Kullanım hakkı verilecek değil mi?
Sence esrar bir nevi başlangıç uyuşturucu maddesi mi?
Hayır.
Yani onu kullandıktan sonra diğer uyuşturuculara hızlı bir şekilde geçiş mi sağlanıyor?
Hayır.
Neden hayır?
Esrar bir keyif şeydir, maddesidir. Esrar kullananların çoğu nasıl ki sigarayı içince bir keyif alıyoruz, kahve içince bir keyif alınca veya da iki düble rakı atınca keyif alınca esrarı kullananlar da keyif alıyorlar. Ve özellikle bir keyif maddesi olarak ben değerlendirdim, değerlendiriyorum da. Çünkü esrarı tüketen kişiler esrarın yaratmış olduğu üst beyindeki o dumanlı hava, o kendi dünyasına, yani alt beyine geçiş yapmasındaki kolaylığı sağladığından çok sevilen bir madde ve kişiler kendi üst benliğinin yasaklamış olduğu bir sürü hayırlara baş kaldırıyor ve kişi esrar içerek özgürlüğüne kavuşmuş oluyor ve keyif alıyor.
Hı hı. Hı.
Yani o nedenle esrar o zaman da bugün de söylenir hep bir uyuşturucu, daha başka uyuşturuculara yönlendirildi diye başlangıç olarak gösteriliyor.
Hı hı.
Şimdi başlangıç kavramı uyuşturucu kullanan tiplere bağlı. Bazı insanlar diyor ki doğrudur, ben diyor ilk başta esrar aldım ama beni kesmedi. Ben üst bir sınıfa geçtim. O da kesmedi, daha üst bir sınıfa geçtim diyerek de uyuşturucu kullananlar uyuşturucu maddelerini kendilerine göre sınıflandırırlar.
Hı hı.
Kişilerin psikopatolojik kesimine baktığın zaman muhakkak bir kişilik bozukluğuyla %1500 karşılaşıyorsun.
Hı hı.
O dönemlerde 80'li yıllarda uyuşturucu bağımlılarına rehberlik yapan benim gibi insanların çoğu Psikolojiden ziyade sosyal danışmanlık, sosyal hizmetler uzmanı olarak çalışıyorlardı. Benim gibi sosyal alandan gelenlerdi. Ben de psikolojiden pek anlamazdım o zamanlar. Her ne kadar Frankfurt'ta sosyal psikoloji okumuş olsam da buna eğilemiyorduk. Fakat ekstra bir eğitimle psikolojik danışmanlığın nasıl olduğunu görünce bu terapi danışmanlık metotlarını öğreten eğitimler aldıkça bizim tabii görüş açımız biraz daha farklılaştı. Dünyamıza daha değişik bir gözle bakmaya başladık. Bize gelen danışanların başka bir kulakla dinlemeye gayret gösterdik. Kullanmış olduğumuz kavramlar bile değişiyordu yani öyle diyeyim. O nedenle uyuşturucuyu mesela bugün kokain kullanıyor ise kişi zamanında ben işte ilk başta 14 yaşında esrar içtim dediği zaman ben katı suretle o kişinin esrarla kokaine geçtiğine inanmıyorum.
Hı hı.
Çünkü kişinin kendi yapısındaki oluşan merakı ve kendi iç dünyasında saklamak istediği o travma yaşamı veyahut o yaşadığı dünyayı esrar kesmemiştir.
Hı hı.
Onu daha çok kesmek için, içindeki acıyı sindirmek için ya eroin kullanmıştır yahut da onu daha çok içindeki korkuyu üst düzeyde hal edebilmek için kokaine geçmiştir diye yorumlayabilirim.
Hı hı.
Eğer öyle bir şey, yani esrar başlangıç, sert uyuşturuculara başlangıç bir maddesi olarak değerlendirecek olsaydık, Türk kültüründe esrar kullanım çok eskilere dayanır.
Ne kadar eski? Osmanlı dönemine gidebiliyor muyuz?
Bizim Osmanlı döneminde tabii evler yani esrarı toplantılarında, odak halinde, daire şeklinde İç Anadolu'da bir büyüğün denetiminde ortaklaşa tüketilirdi.
Hı hı.
O zamanlar başka şeyler de tüketebilirdi. Fakat Türk kültüründe, Türkiye kültüründe daha doğrusu diyelim, esrarın mümkün olduğu kadar küçük yaşta insanlara verilmemesine dikkat edilirdi. Çok haklı, bugün sosyal psikolojik ve psikopatolojiden öğrendiğimiz kadarını esrarı küçük yaşta alan kişilerin kendi reseptörlerinde hazmedemeyerek belki bir halüsinasyona dönebilir.
Hı hı.
Halüsinasyonda küçüklüğünde yaşamış olduğu bir korkuyu da tetikleyebilir ve dolayısıyla psikoza dediğimiz bir evreye geçebilir diye bir yaş yani oluyor. Bunları biliyorlar.
Hı hı.
Engellemiyor. Eğer esrar sert uyuşturuculara geçiş maddesi olarak görülmüşse Lübnan'da, Fas'ta, Cezayir'de veyahut da Yemen'de veyahut da Afganistan'da.
Bütün Orta Doğu'da hatta, değil mi? Hı hı.
Çünkü buradaki gelen insanlarla da birebir burada çok konuştum, çok görüştük ve onların normal güncel yaşamında çok rahat tüketildiği bir madde.
Hı hı. Hı hı.
Yani 80'li yıllardan bugüne birçok şey değişti. Daha çok kimyasal içerikli uyuşturucular piyasaya sürüldü.
Hı. Hı.
G dedikleri sıvı olarak genelde kullanılan, oldukça tehlikeli olan ağrı kesici maddeler var.
Hı. Evet, doğru. Tilidin.
Onları kullanmaya başladılar.
Hı.
Sence bunları kullananlara ne söylememiz gerekiyor? Özellikle kesinlikle tehlikeli, sağlık açısından tehlikeli deyip belki bunların kesinlikle tamamen yasaklanması, piyasadan kaldırılması yönünde daha ciddi adımların atılması gerekir dediğimiz bir madde ya da maddeler var mı?
Şimdi özellikle kırmızı listede olan ilaçlar diyelim. Bunlara diazepam, tilidin gibi ilaçlar da eklersek bunlar tıpta ihtiyaç duyulan ilaçlar.
Hı hı.
Tıbbın kullandığı ilaçlar.
Ama kontrol altında verilen değil mi?
Tabii yani Rohypnol aynı şekilde tıpta ihtiyaç duyulan bir ilaç.
Hı hı.
Yani kontrol altında verilen ve gerekli bir ilaç.
Hı hı. Evet.
Ama uyuşturucu kullanan kişiler bunu kullanıyor diyerekten tıbbın insanlık alemi için yaratmış olduğu bir iyilikten mahrum etmemek gerek yani. Çok sakat bir düşünce olur o zaman.
Hı hı.
Uyuşturucu kullanan kişiler doğrudan doğruya çok ağrı kesiciler kullanıyorsa demek ki bu kişi piyasada kendi içindeki sızıntıyı, acıyı dindirecek uyuşturucuya ulaşamıyor demektir. O zaman en kolay ulaşılacak uyuşturucunun yerini tutan maddeye yönelir. Bugün diazepamdan, Rohypnol'dan, tilidilinden, diğer başka kırmızı reçeteli ilaçlar, bizim Türkçe'de, Türklerin arasında kafa yapan ilaçlar, Kaptagon'dan tut da bilmem nesine kadar çeşitli uyarıcılar, amfetaminler, bunların hepsine kişi içindeki uyuşturucu, içindeki acıyı dindirmek için elde etmiş olduğu uyuşturucuya ulaşamayınca yönleniyor.
Hı hı.
İkinci faktör, legal olarak satılan ilaçların daha ucuza elde edilme imkanı var.
Hı hı. Hı hı.
Bunların yasaklanmasından ziyade bunların satımının kontrolünü çok iyi yapılması gerekir.
Hı hı.
Yani ta zamanında bildiğimiz bazı doktorlar vardı. O doktorlar bu uyuşturucu bağımlılarına çok rahatlıkla bu kırmızı reçete ilaçları yazıp onları da eczaneden alabiliyorlardı.
Başka bir soru, belki önemli bir soru. Kuşkusuz bizi izleyenlerin merak ettiği bir noktadır ayrıca. Sürekli uyuşturucu kullananlar. Onlara yönelik, yani devlet anladığımız kadarıyla hiçbir ülkede yeterli derece onlara gerçek anlamda hizmet verecek çalışmaları bir türlü hayata geçiremedi ya da başarılı olamadı yaptığı çalışmalarla. Neler yapılması gerekiyor bu uyuşturucu kullanımın kendisi açısından, sağlık açısından tehlikeli olabilecek uyuşturucu maddelerinin kullanımının önüne geçilmesi için?
Yardım edilemiyor sözüne katılmayacağım.
Hı hı.
Almanya'da şu anda özellikle 2003 yılında yeniden yapılandırılan uyuşturucu kullananlara yardım ağının nasıl olacağı üzerine büyük bir çalışma oldu. Ve 2003 yılında yardım ağının hem içerikli olarak hem kapsamlı olarak çok değişik yapılara ulaştırdılar.
Hı hı.
Bu yapıyla beraber mümkün olduğu kadar kullanımının çok rahat ve ulaşılabilir olabilmesini sağladılar. Örneğin o zamanlarda Konsumraum dediğimiz Druckraum, yani uyuşturucu tüketici odaları mesela kuruldu 2000'li yılların başında.
Hı hı. Tüketici odaları. Hı hı.
Kişi uyuşturucusunu temin ediyor. Geliyor doktor denetiminin altında uyuşturucusunu kullanıyor ve de sağlık denetiminin altında uyuşturucusunu kullanıyor.
Hı hı.
10-15 dakika dinleniyor. Ondan sonra bakılıyor. Herhangi bir etkisi var mı yok mu diyerekten.
Hı hı.
Ondan sonra rahatlıkla evine gidebiliyordu ki biz de Almanya'da ilk Bundesstaatsanwaltschaft'ın izin vererek açmış olduğumuz bir tabii bizim almış olduğumuz, kurmuş olduğumuz bir kurum vardı.
Federal Başsavcılık. Hı hı.
Dresdner Straße'de her ne kadar çok insan karşı geldiyse de düşmanımız çok olmasına rağmen yaptık.
Hı hı.
Ve dolayısıyla uyuşturucu satılan Kottbusser Tor mevkiinde sırf uyuşturucu alıyordu.
Hı hı.
Anlaşmamız o uyuşturucuyu aldı. Bizim buraya gelinceye kadar polis ona dokunmuyordu mesela örneğin.
Hı hı.
Bu bağlamda o günden bugüne çok yaygın bir şekilde çok değişik varyasyonları içeren bir yardım ve tedavi ağı kuruldu Türkiye'de. Önemli olan bu yardım ve rehberlik, yardım ve tedavi ağının insanlar tarafından algılanıp kullanabilmesi ve de kullanılması. Burada takıntılar meydana geliyor.
Türkiye'de değil ama buradan bahsediyoruz değil mi?
Türkiye'den bahsediyorum.
Ha, Türkiye'de dedin de ondan dolayı Almanya'da bu ağ kuruldu.
Türkiye'de böyle bir şey yok. Almanya'dan var. Pardon, Almanya'da.
Tamam. Onu düzeltmiş olalım. Peki son bir soru. Yani son bir soru. Özellikle 18 yaşının altındaki gençler hala ailesiyle yaşayan ve uyuşturucu bağımlısı olan ya da çok sık uyuşturucu tüketen, kullanan gençlere yönelik aileleri neler yapabilir ya da neler yapmalı?
Kullanan. Bağımlılık çok ayrı bir kavram da. Hiçbir şey yapamazlar.
Hı hı.
<laughs> Eğer genç bir aile içerisinde 13-14 yaşında uyuşturucu kullanıyorsa bil ki o ailede bir bozukluk var. İlk önce aile kendi bozukluğunu kurcalasın, tamir etsin, ondan sonra o gence yardım edilir. Aileler bir şey yapamaz. Zaten bir gencin aile ağının içerisinden kendisini dışarı atarak kendi iç dünyasında yeni bir ağ oluşturmak için uyuşturucuya sarılıyor ise bil ki o aile o çocuğa ne annelik ne babalık yapamamıştır. Burada ben anneyi babayı suçlamıyorum. Fakat ekonomik verilerden dolayı 24 saatini dışarıda geçiren, çalışmak zorunda kalan, ben ne bileyim tır şoförlüğü yaparak, ben ne bileyim değişik şeylerde hafta sonunu sadece evinde olabilen anne babalar da var. Ama burada gencin uyuşturucuya karşı bir hamlesi oluyorsa Yine annesinden babasından alamadığı ve de içinde bulunmuş olduğu sosyal çevrede alamadığı sıcaklığı uyuşturucuda bulduğu için uyuşturucuya kaçıyor.
Hı hı.
Çünkü binlerce insanlarla beraber olduk. Hatta benim çocuklarım uyuşturucu bağımlılarla beraber büyüdüler. İçlerinde sıcaklık duymak için çoğunlukla uyuşturucuya gittiklerini ifade ettiler.
Hı hı.
İçinde sıcaklık duymak demek, kendi ruhlarında oluşacak gelişime ışık tutacak sevgi demektir. Anerkennung Türkçesini şu anda tam hatırlamıyorum.
Kabullenmek.
Kabullenmek demektir.
Hı hı.
Varlığını kanıtlamak zorunda olmamak demektir.
Hı hı.
Yani çok basitiyle bir ailenin içerisinde, bir toplum içerisinde insanoğlu insan olmak demektir.
Hı hı.
Yani yırtpalanmak, yırtınmak, ağzıyla kuş tutmak için uğraş vermemek demektir.
Hı hı. Hı hı.
Bu gibi uğraşlar içerisinde kendini bulan gençler uğradıkları hezimeti ne annesine, ne babasına, ne dayısına, ne amcasına anlatamıyorlar. Yani içini ısıtacak bir ilişki yaşayamıyorlar. O zaman ne yapıyor? İçine kapanıyor. İçine kapanıklığını çeşitli şekillerde aşmak istiyor.
Hı hı.
Ya içki kullanıyor, ya böyle bileyim, eğer birisi o zaman tesadüfen buna bir esrar ikram ediyorsa esrarını çekiyor. Aa diyor, rahatladım diyor. Benim ya da sigara içiyor. Veyahut da bazıları var gece saat 12'de kalkıp giyinip 12 kilometre koşuyor. Yani orada da bir şey var.
Hı hı.
Veyahut da bazıları gidiyor ormanda bağırıyor, çağırıyor. Bazıları gidiyor sabah, öğlen, akşam spor yapıyor. Yani kendi iç dünyasındaki yalnızlığın vermiş olduğu o soğukluğu gidermek için değişik alternatifler arıyorlar.
Yöntemler var. Aynı zamanda onları da kullanıyor tabii ki.
Evet. Tabii onu kullanıyor. Bu kullanılan yöntemlerin içerisinde birisi de eğer tesadüfen uyuşturucu geliyorsa burada anne baba kendisini suçlamasın ama yapıyor. Eğer bu uyuşturucu kullanmaya çocuğun da kendi psikolojik yapısı elverişli ise ona kendi anne babası başta hiçbir şey yapamaz.
Hı hı.
Ama yardım kurumlarına havale edebilir. Veya da gidip orada bir fiil yardım alabilir. Hatta Almanya'da uyuşturucu bağımlıların aile birlikleri var. Onlara da başvurabilir.
Sevgili Orhancığım, bu güzel sohbet için, verdiğin bilgiler için çok çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, teşekkür ederim.
Bir programımızın daha sonuna geldik. Yeniden buluşmak üzere diyoruz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.